Herkese merhaba arkadaşlar. Ee, tüm balıkçı arkadaşlara rastgele diliyorum. Oltası denizde olan, ağası denizde olan tüm arkadaşlara rastgele. Allah hayırlı, bol, bereketli bir sezon geçirmelerini dilerim. Ee, bugün e, iki gün önce rapaları attım ilacın içine. Şimdi bakacağız bakalım boyasını çıkardık mı? Eski kullanılmayan rapalaları boyası çıkmış mı diye bakacağız bakalım. Evet, bu ne? Bu evet. Ases'in yüz kırk F boyası. Bu tür rapalardan boya çıkarmak zordur. Gayet güzel bir şekilde çıkıyor. Ben de şaşırdım doğrusu. Bu kadar beklemiyordum. Elle gayet güzel bir şekilde temizleniyor. Rapalı bu şekilde elle temizliyorsun. Böyle yaptığımız zaman, e, rapalıyı tekrar boyayacağımız zaman e, daha güzel boy oluyor. Pek şey yapmak istemiyorum yani, zımparada iyi de vurmak istemiyorum. Şunu şöyle atalım. Şöyle çöpe atalım şunları. Böyle elle gayet güzel bir şekilde çıkıyor. Bazı arkadaşlar soruyorlar göz kısımları nasıl yapıyorsun diye. E, gözünü çıkardıktan sonra bakın gözünü çıkartıyorum. Bu gözleri tekrar kullanmıyorum ben. Yeniden sıfır göz takıyorum. Ama kullanılabilir de. Gözlerde bir şey yok. Kullanmak isteyen kullanır ama ben kullanmıyorum. Yeniden sıfır göz takıyorum. Bu bazen şu kafa kısımlarından girintiler, çıkıntılar oluyor mesela. E, el tırnak falan girmiyor. Elle mümkün olduğu kadar temizledikten sonra bir tığ yardımıyla tığ yardımıyla şöyle şu şekilde göz kısımlarını temizliyorum. Burada boya bırakmama bakıyorum. Çünkü boya kaldığı zaman burada gözü yapıştırdığı zaman göz kaba duruyor. Çirkin bir görüntü sağlıyor.
Böyle gayet güzel bir şekilde çıkıyor. Tertemiz oluyor bu şekilde. Pürüzsüz oluyor. Asesler bu çıkarmak zordur boyasını. Bakın bu da çakma mı yok. yüz altmış V bu da Ases'in. El yardımı, tırnak yardımıyla gayet güzel bir şekilde çıkıyor. Pırıl pırıl yapıyor. Bu Ases'in başka bir tane bakalım var mı burada başka bakalım. Ne varmış burada? Bu da kurşun arkası. Hepsi kabarmış. Böyle zor olan var mı? Kendolardan, kendolardan. Kendo var mı? Bir tane daha kendo. Bu komple çıkmış boyası. Bu şekilde çıkıyor. Bu kendo büyük ihtimal su almış için belli kahverengi olmuş. Ee, bunun şu kısmından delik delip içindeki suyu pası alıyoruz. Bunlar fabrikasyon baskı presle yapıştırılıyor. Ee, şu kısımlarından, şu kısımlarından ne kadar boya olsa da su alabiliyor. Zamanla kayalara vuruyor, çarpıyor, esniyor, sıcaktı, soğuktu, güneşti derken. Çünkü tuzlu suya hiçbir şey dayanmıyor arkadaşlar. Özellikle de kayalık bölgesinde çalışıyorsanız hangi rapala olursa olsun muhakkak bir zedemede görüyor. Bir oynama oluyor. Özellikle halka kısımları falan. E, kayaya takılıyor mesela. Adam haldır uldur çekiyor bunu, tamam mı? Basıyor, çekiyor, basıyor, çekiyor, tamam mı? Mecbur buraları oynatıyor. Çünkü bunların içi ufak, yani şuraya kadar bir kısım geliyor. Bak mesela bunu oynatmışlar. Bak bu dönmüş mesela, görüyor musunuz? Şuradan yakından göstereyim. Ne kadar yamulmuş bu. Şu kısım yamulmuş. Bu holta takılmış zamanında oynayınca tabii bu dipten mecbur su alıyor. Bunun suyunu falan boşaltıyorsun içinden. Şuradan bir delik deliyorsun. Şırıngayla çekiyorum sularını, boşaltıyorum. Ondan sonra içini yıkıyorum ben bunların. Tekrar temiz bir düzen oluyor. Bakın bu da boyası. Bu da Kabarmış bu bakın. Gayet düzgün bir şekilde çıkıyor. Bunlar temizlendikten sonra bakın şöyle bakayım, zor bir tane rapala var mı böyle boyası? Mesela bu bu rapala Will'in rapalası mı? Bakayım. Evet, Will'in rapalası bu. Bakın. Bu da gayet elli attığında boyası kazınıyor. Daha zor boyası çıkanlar var mesela. Bunlara bakıyorum. Bak bu komple boyasını atmış çıkarmış mesela. Komple boyası kabarmış çıkmış. Bakın bu Rapala markası ne? Bu Spiger'in rapalası. Bu da aynı bakın. Gayet güzel bir şekilde. Ben bunları dün attım. Bugün ikinci gün. Hatta bir gün daha beklemesi lazım bunların. Demek bir gün daha beklese daha rahat, daha kolaylıkla çıkacaklar. Bakın gördüğü gibi. Hiçbir zımpara mımpara şey vurmadan. Bu da ayrı bir Shimano. Çıkmış. Gayet güzel bir şekilde. Bu Rapala'nın markasını bilmiyorum arkadaşlar. Bunun üstünde herhangi bir yazımız yok. Ha şeymiş bu, pardon. Rapala. Rapala marka. Markası Rapala. Bakın bundan da gayet güzel. Böyle kaliteli rapalardan boya çıkarmak çok zordur arkadaşlar. Bir karışım sayesinde ben bunu buldum. Rapaları böyle temiz bir şekilde çıkartıyorum. Rapalın içine yapmışlar şeysini, hologramını. Ondan sonra bir bez yardımıyla bir havlu falan şöyle şöyle silelim bakalım.
Böyle gayet tertemiz çıkıyor. Bu sayede hem boya düzgün oluyor, hem görünümü güzel oluyor. E, genellikle zaten <laughs> rapalın nasıl çalıştığına bakmıyorlar da bu rapalının görünümüne bakarlar. Ben size tam tersine rapala suda çalışıyor mu çalışmıyor mu diye bakarım ben. Sonuçta lüfer balığı her rengi atlıyor. Yani ne olursa olsun yeter ki merada balık olsun. Kalabalık balık olduğu zaman her rapalı atıyor, atlıyor, zıplıyor. Balık seyrek olduğu zaman evet bazen rapala seçiyor, renk seçiyor. O da suyun durumuna göre, rengine göre, havanın durumuna göre değişiyor tabii ki. Birçok faktör var yani. Böyle elle girmeyen yerler tığ yardımıyla tığ, tığ yardımıyla müdahale ediyorum mesela. Çünkü el girmiyor buralara. Buraya zımpara da girmez, el de girmez. Şu şekilde temizliyoruz. Kuruladıktan sonraki hali işte. Gayet tertemiz. Hiç üzerinde boya yok. Zımparaya gerek yok. Eğlemeye gerek yok. Evet, bazı zımparalar yapıyoruz. Nasıl zımpara yapıyoruz? Mesela göstereyim bakayım, şöyle kötü bir rapala var mı? Mesela şöyle şu tip rapalarda e, girintiler, çıkıntılar var böyle. E, nokta nokta. Bu zamanla suda kalmış. Ondan sonra suda kaldığı için güneş, taş, kayalıklara vura vura zedelenmeler oluyor. Oraya hafif bir zımpara yapıyorum ki e, boya düzgün olsun diye. Çünkü pütür pütür oluyor. E, ince bir boya attığımız için e, hassas bir boya kullanıyoruz. E, bu sefer boyayı sürdüğün zaman e, bütün e, ince ayrıntılarına kadar gözüküyor. Çirkin bir görüntü alıyor. Bak, bu mesela arı peteği gibi olmuş, yani göz göz olmuş. Yani ufak ufak minik minik şuralarda, şu kısımlarda. Kamera ne kadar net gözüküyor bilmiyorum. Şöyle pütür pütür ufak ufak pütür pütür olmuş. Buraya hafif bir zımpara vuruyoruz. Pütür rapalara zımpara vuruyorum. Ama düzgün. Mesela şu şekildeki rapalara bunun bir tek şeyi tırnak kalmıyor işte. Tırnakların eriyor. Şimdi bıçağın arkasından yapsam böyle, şöyle yapsan, bıçağın arkasında şöyle yapsan gayet çıkıyor ama bu sefer de ufak bir iz yapıyor. Olmuyor. Sevmiyorum ben öyle şeyleri. Hoşuma gitmiyor. Mümkün olduğu kadar fabrikasyon Hiç şey yapmaya çalışıyoruz. Bakın bu şekilde. Bu şekilde de rahat rahat çıkıyor ama ben elimle yapıyorum mümkün olduğu kadar. Biraz uzun sürüyor ama değiyor. Mesela böyle bu rapala birazcık daha beklemesi lazım. Çünkü bir gün tabii dün attım. Bunu atmanıza gerek yok. Dün attım. Ee, bugün ikinci gün. Tabii bir gün daha beklemesi lazım. Dün akşam attığıma göre bu akşam attım. Beklemesi lazım. Mesela o tür hiç zımpara boyamadan kaç tane rapalı göstereyim boyadığıma dair. Bak bu rapaları mesela hiç zımpara atmadan boyadım bunları. Aynı bu teknikte çıkardım boyasını. Mesela bu Daiwa'nın rapalası. Bunu da o teknikte çıkardım. Bakın bu Kendo'nun rapalası. Bunu da o teknikte çıkardım. Çünkü zımpara vurduğum zaman bakın orijinal bunun kenarında böyle işaretler var. Zımpara vurduğum zaman o işaretler mecbur eriyor gidiyor. Çirkin bir görüntü sağlıyor. Mümkün olduğu kadar vurmuyorum. Bunu da mesela hiç zımpara vurmadan çıkardım, boyadım. Bunu Alpay abimize boyadık. İnşallah beğenir. Bakın. Burada da bir tane hiç zımpara vurmadan gayet güzel, düzgün bir şekilde boyaları gayet güzel oluyor. Ben sahte balık tamiri de yapıyorum. Tamir olan rapaları tamir ediyorum. Ee, Makfakafiş'te Instagram adresim var. Oradan bana ulaşabilirsiniz. Birçok arkadaşım zaten tanıyor, biliyor beni. E zaten e, bir ay sonra zaten herhangi bir boyama yama yap- yapamayız. Çünkü e, balıkçılık sezonu başlayacak. Biz de yoğun olacağız. Artık kışa. Şu anda zaten yoğunuz. Bayağı bir işlerimiz var elimizde. İşte böyle. Rapaları gayet güzel bir şekilde temizliyoruz, boyuyoruz. Ee, arkadaşlar rapalarınızı tamir ederken size tavsiyem rapalarınızı Şu üst kısımdan delmeyin. Şu üst kısımlardan delmeyin. Yani şöyle tutup da suyunu boşaltayım diye, tamam mı? İşte ilacını sıkayım, işte kapatayım, kapatayım, işte herhangi bir kimyasal ilaçla orayı tıkayım diye şey yapıyorsun. Ama delik deldiğiniz zaman bunun dibine bir çapak oluşuyor. O çapak maalesef bilyelerin çalışmaması için bir etken. Onun için rapalanızı deleceğiniz zaman bilyelerin, yani içindeki bu bilyelerin temizledikten sonra bilyelerin hareket etmeyen kısımlarından delik delin. Eğer ki suyu boşaltamıyorsanız bir şırınga yardımıyla o delikten o suyu alın. Mümkün olduğu kadar deliği ufak tutun. Yani şöyle bir şırınga, iğnesinin ucunu kıvırın. Şu şekilde delik deldiğiniz zaman buradan rahatlıkla suyunu çekip burasını kapatabiliyorsunuz. Tamam mı? Kapattıktan sonra da boyasını falan yapabilirsiniz veya yaptırabilirsiniz. Benden size tavsiye kesinlikle bu üst kısımlardan e, delik delip suyunu boşaltmayın. Çünkü delik deldiğiniz zaman çapak oluyor ve bilyeler çalışmıyor. Çapak çünkü aşağı doğru böyle e, bir çıkıntı çıkart sağlıyor. Çıkıntı, o çıkıntı sayesinde içindeki bilyeler yürümüyor. Benden size tavsiye kesinlikle ve kesinlikle e, bu kısımlardan delin yani. Ufak bir delik açın. Suyunu öyle boşaltın. Ondan sonra herhangi bir şırınga yardımıyla e, içindeki temizliğini falan yapabilirsiniz. E, suyunu boşaltabilirsiniz. Tekrar eskisi gibi kullanıma sokabilirsiniz. Elinizdeki rapalaların kıymetini bilin. Çünkü malum hepsi dolar üzerinden şey yapıyor. Pahalı rapalalar var. Durum bundan ibaret. Tüm arkadaşlara tekrardan rastgele diliyorum. Allah işinizi gücünüzü rast getirsin. Allah hayırlı bol balıklar nasip etsin. Tekrar bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.